Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün elli üç K oluyoruz. Artık her videoda bin kupa atlıyorum kardeşim. Yani nasıl oluyor bilmiyorum ama atlıyoruz. Ve yanımda Hasan'la Kerem var. Hoş geldiniz agalar.
Hoş bulduk.
Bugün elli üç K olacağız agalar. Ee, hem de Daryl'la birlikte bugün elli üç K olacağız efendim. Umarım bayılmayız. Başlayalım. Şimdi karşıda e, ayılar var. İki tane ayı var. Bir de Crow var. Bakalım ne yapacağız. Şimdi şöyle. Şöyle. Dümdüz koşuyor kanka bu. Atarız atarız.
Bekle.
İçeri şöyle bir girişim yok mu? Yokmuş. Ben dışarı çık. Nereye giriyorsun kardeşim?
Sakurs mükemmel.
Kardeşim o, o şey ince bir ince bir vuruştu da o. Şey yapma onu.
He, Crow öyle mi olmuş? Tamam. Güzel abi güzel. Direkt midden giriyorum. Gel lan böyle al. Yani gerçekten baba pro stili bu arkadaşlar. Oy ya, çok güzel maç. Gerçekten mük.
Al bismillah.
Hadi bismillah. sekiz yüz otuz iki yaptık. E, artı yedi kupayı aldık. elli iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz go. Tamam tamam olur ya, olur kardeşim. Sen hayırdır? He, artı öyle mi olmuş kanka? Tamam. Tamam oy çok, oha çok vuruyor ki. Hayvan gibi vuruyor. Tamam.
Peki top gelmez mi?
Top mu? Bu ölür. Top da gelir. Gol de gelir bence. Güzel.
Gol yani.
Tabii.
Gayet güzel efendim. Ortadan gene davar gibi dalmam yok mu? Var bence. Canlar çok low. Ama Zattiri zor.
Bu Art'ın Aks var. Art'ın Aks var ya, yok ediyor ya.
Evet evet o sıkıntılı ya.
Böyle. Adam bin canımı bırakıyor, Aks basıyor, öldürüyor.
Oğlum bu buna pas atacak ha.
Böyle helal.
İleri. Hmm, öldüm. Bence attınız.
Attı bu arada Kerem.
Helal. Kerem bravo.
Kolaydı.
Ez çerez mayonez. Devam ediyoruz. sekiz yüz otuz dokuz.
Aa, süper.
Karşıda Türk bu arada.
Karşı kırk mı?
Türk Türk.
Ha.
Videoyu izleyip sana söyleyeceğim.
Zattiri zort zort zattiri. E, o karşı Tik Edgar tamam.
Oo Max çok sıkıntı ya. Altın.
Bunları bence ısırırız.
Oha.
Max'te şey e, Max diyor, Edgar'da kalkan yok aksesuar olarak. Ulti dolduran var, haberiniz olsun.
Vefat etti bile.
Tamam ben şuna bastım abi. Bastım paraları tike. Ve güzel. Oğlum çok çabuk bitiyor. Videonun şansına mı ne anlamıyorum arkadaşlar ya. Vallahi şöyle kafa atacağım ortaya ya.
O da sana kafasını attı ha.
<laughs> Aynen.
Anladın mı espriyi?
De yedik mi? Yok yememişiz, güzel.
Kardeşim ben Sakus geldim.
<laughs> Tabii efendim. İçeri dalmam kafa atmam yok mu?
Ben kafa atarım senin yerine.
Ay ne oldu oğlum?
Var ya gerçekten. <laughs> Lan yazık adamlara.
Ya, bir boş yapmayalım.
<laughs> Evet. Güzel. sekiz yüz kırk altı ve şimdi geldik. Oğlum bir şey diyeceğim ya, video beş dakika oldu. Bu ne abi? beş dakikada.
Bir eksiği hak ettik bence.
Ben bence de bir eksiği hak ettik ya. Alalım da gidelim hadi. El Mariachi. O neyin acaba? Poco'nun değil mi?
Poco Poco.
Hmm.
Güzelmiş El Mariachi. Kerem Can'la oynayacak.
Selamun aleyküm Tara. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hop. Top gelir mi?
Aa pas top. Top, ha, öyle şey yok mu?
Şöyle.
Bence attın diye yorumladım bu arada.
Attım attım. Hem de ultisini de kullandı. Çok güzel oldu.
Top, top niye ayağından çıkmadı la orada anlamadım.
Ya.
Bilmiyorum, ben de anlamadım. Brawl Stars gene bir şeyler deniyor. Kardeşim. El Mariachi falan dinlemiyoruz biz. Dinlemiyoruz.
<laughs> Dinlemiyorum.
<laughs> Dinlemiyoruz.
Pas. Lan pas.
Bak şöyle atacaksın. Ha, tamam. <laughs> Bu arada sekiz yüz elli de yaptık bunu.
Ne yapacağız?
Gayet seri oldu ya.
E abi şimdi bu,
Heh.
Kupaya bak.
bu bir kupayı ne yapacağız abi?
Evet kupa. Ya bu nedir ya? Bir şey, şunu bir açıklayabilir mi bana? Ya şunun bir açıklaması yok ki reis. Neyse.
O bir kupayı abi bir yerimize
<laughs> Aynen aynen. Şimdi o bir kupayı kasarken otuz kupa düşme challenge. <laughs> Bul aldı.
Ya da Daryl oyna oğlum. Daryl oyna. Daryl oyna lan. Lan Daryl oynasak mı?
<laughs>
daha iyi olmaz.
Tamam
Ay, çok iyi.
Ne bağırıyorsun?
hadi hadi. <laughs>
Tamam tamam. Arkadaşlar elli üç K kupa maçı. Kupa maçı mı?
Tabii.
Ha doğru dedim, doğru evet.
Ee, bu arada G G.
üç tane ayı var karşıda.
Adam şans nasıl olmuş ya.
Aldık by the way.
Aldık mı arkadaş? Emin misiniz? Son kararınız mı?
Aldık diye yorumlamak istiyorum. İnşallah yorum öyle yorumlarım.
İnş canım ama iki üç yüz canla yaşarsa ha tamam. Helal be. Yedik mi?
Hadi be. Ankara Messi bana Messi.
Ay aga be.
Hızım var, hızım var.
Tamam tamam tamam. Ben soldan vız, dızlıyorum.
Helal Kerem.
Hadi güzel gidiyoruz şu an.
Getir.
Tamam.
Ver ver ver.
Hmm.
Ya gel. Ee, aa, mal. Attın diye yorumlamak isterim.
Yok o yanlış yorum.
Ha, attın diye yorumlamak isterim ama. Tüh.
Aga. Aa dur. Aga be. Adam aldı adam.
Oldu oldu.
Çok öyle yorumlamak istemiştim ya. Çok öyle yorumlamak istemiştim. Ama bu arada da artı var arkada.
Oha oğlum bu ne? Attı ki. Oha çok iyi. Aa so nice.
Oha lan.
Buradan dönmesi güzel olabilir.
Hadi lan.
Ultile bana ultile.
Lan döneceğine oyna oyunu.
Harbi ya. <laughs> Niye döndün ki orada? Goldü ya.
Adam şimdi gol atacak.
Tüh.
Oradan gelip.
Geldiler. Dikkat ortada Frank. Tamam.
Raşla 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 raşla. Yok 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 durmak yok.
Rush B, Rush B. Hadi.
Aa, atmamız lazım.
Ya oğlum bir dur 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 atmasaydın keşke, topu atmasaydın.
Ya. Ya inanılmaz ki.
Topu niye attın Kerem?
Aga bir şey diyeceğim. Bu maç bizi üzer.
Bu almadım sandım.
O topu atmayacaktın Kerem. Savunma yapıp ultine gidecektin Kerem. Niye top
Bu maç bizi üzer arkadaşlar. Bakalım.
yedik ki?
Attı ki kanka, ayı gibi koşuyor. Şuna bak. Ah be.
Ulan Kerem, ulan Kerem. Lan ne yapıyorsun arkada?
<laughs>
<laughs>
Sana sinirlendi ya, masayı dövüyor herhalde. <laughs> Lan oğlum.
Kork- korkmaya başladım Kerem. Lütfen aileme zarar verme.
<laughs> Lan oğlum.
<laughs> Lütfen aileme zarar verme.
<laughs> Adam aga.
Tuttu bu arada. Ya Kerem! Sokacağım şimdi bir tane ağzına. Dur.
Ben ne yaptım adam ile ya.
<laughs>
Hile mi? Eksi yemeye başlıyoruz gibime geldi de.
Ben,
Evet evet, bana da böyle his doğdu şu an.
İnşallah eksi yemeye başlamıyoruzdur. Abi o maçı alacaktık ya.
Tamam, soldan ben dızlıyorum yine.
Atamazsın ki.
Of, çok iyi doğradım.
Bu adam topla tutuyor.
Attık diye yorumlamak isterim hocam. Güzel.
Doğru yorum.
ben bu Mortis'i döveceğim ama ha.
Hadi o zaman. Kardeşim yani döversen iyi olur hepimiz için.
Al bir de. Hmm, Kerem mermilerini çaldı. Provokatör.
Hayır. Tam o da öldü.
Attık diye yorumladım ben de.
İkiniz varsınız sadece.
Güzel bir yorum
Ve çok güzel bir gol geldi. Hocamlar. Devam ediyoruz. Kaç kupa olduk? Ee, bir bakalım. elli iki bin dokuz yüz doksan yedi.
Hadi last maç hadi.
Devam hadi son maç.
İnşallah son maç.
Yo last maç.
Last match. Aynen. otuz bir yazıyor. Kesin Türk. Kesin Türk karşısı. Net. Aa, maç başlamadı.
Nasıl?
Maç başlamadı.
yüzde yüze takılı kaldı değil mi?
Hayır.
Abi çekil, çekil yap abi.
Aa, aa ne oldu? Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Videodan izleyin şu an çok güzel oldu. İyi ki videodaydım var ya. Ya bu nasıl bir elli üç K maçı? <laughs> Ya şu maça bak ya.
Ne olduğunu tam anlamadım ki.
Dur dur. Ya arkadaşlar böyle bir oynama şekli yok ki. Vallahi ağlayacağım ya. Ya Brawl Stars. Atabileceğiz mi bari?
Aa! Ucunda kaldı.
Aga be. Ya şu oyuna bak. Herkes lag dansı yaparak yürüyor şu an. Ya bu ne ya?
Hadi be, şaka yapıyorum.
Abi sana çekil diyor, çekil yap diyorum ama beni dinlemiyorsun.
Vallahi.
Ha, onun gibi bir şey oldu değil mi?
Çekil yap abi.
Bende de oluyordu o bilgisayarda.
Evet evet.
Evet.
Dur, yedik şimdi düzelir herhalde.
Çekil yap abi.
Dur dur olacak hadi.
Lan gene.
Çekil yap abi.
<laughs> Ya. Gene giriyorum.
Ben taşıdım zaten.
Gol attık bu arada, gol attık.
Oha çok iyi. Ge- geldim abi. Sanırım geldim yani. Aa gelmişim. Bir dakika. Tamam tamam şu an geldim.
Oo. Yani lag danslı da kazanmadık demeyiz arkadaşlar.
Ah be.
Hop. Tamam bir dakika.
Kenan topu çıkart bana aşağıdan.
Hop. Tamam bu öldü. At at. Tamam.
Ez.
<laughs> Tamam güzel. Bu videonun başı gerçekten bak Türk dedim abi, Türk dedim ya, biliyorum çünkü. Evet. elli üç K hayırlı uğurlu vatana millete ee, güzel bir şekilde. Evet elli üç bin dört. Şöyle şu şekilde. Evet Kerem kostüm şov yapıyordu. Evet o zaman teşekkür ediyorum kankalarım. Evet bir şey değil deyin.
Arkadaş bekle.
Ne demek kardeşim her zaman.
Hadi abi bir şey değil tabii.
<laughs> Ha, tamam. Evet arkadaşlar kendiniz like atıp abone ol. Sen bu işi biliyorsun. Ve öyle bir şeyler ve bye bye.
Ha öyle olmuş hadi.